Değerli Mersinler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak büyük bir meşaleyi yakmıştır. Bu meşalenin sonucunda Türkiye'de bütün millete umut ışığı olmuştur ve tarihe adını geçirir bir zaferle sonuçlanmıştır. Bundan tam 101 sene önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarihe altın harflerle geçecek bir zafer elde ettiler. Bütün yokluklara, imkansızlıklara, sıkıntılara rağmen, dışarıdan tüm dünya güçlerinin saldırmasına rağmen Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Türkiye Cumhuriyeti'nin adımlarını attılar. Kurtuluş Savaşı'nın lideri olan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını hürmetle yad ediyorum. Vatanımız uğruna şehadete ulaşmış tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Aziz milletimizin ve gençlerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nda kutluyorum.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.